Kur'an-ı Kerim'in yazı tarihi sürecini ele aldığımız video serisinden sonra şimdi yeni bir seriye, Kur'an-ı Kerim'in icazı serisine Bismillah diyoruz. Ebced üzerinden Kur'an-ı Kerim'le ilişki kurmak genelde daha sınırlı bir çerçeveye has olarak ilerlemiş diyebiliriz. Böylelikle Kur'an-ı Kerim'in icazı Cenab-ı Hakk'ın onu muhafaza altına almış olması, insanların onun ayarında bir kitap, bir söz getirme kabiliyetinden alıkonulmuş olmalarıyla ilişkilendirildi. Bilimsel buyruklarla, keşiflerle bir dini metnin bildirdiği şey arasındaki örtüşme ya da çatışma, tearruz nasıl anlaşılmalı, yorumlanmalı? Cenab-ı Hak insanları bu kelamın benzerini getirmekten alıkoydu. Güçlerini sarf ederek ortaya koyabilecekleri bir ürün ortaya koymalarını engelledi. Ve bu şifreleme sayesinde Kur'an-ı Kerim'in içerisinde sayısal bir koruma, matematiksel bir gizem, bir ahenk olduğuna dair bir kısım iddialarda bulunulabiliyor. Muallim Naci'nin İcazül Kur'an isminde bir risalesi var. O risalede şöyle güzel bir pasaj vardır. Der ki insanlar, büyükler herhangi bir teşebbüste bulunmadan teslimiyeti küçüklük addederler.